Selam arkadaşlar, merhaba. Bu videoda gördüğünüz üzere Cookie Run Kingdom var. Aslında ben YouTube hesabıma hiç Cookie Run Kingdom videoları yüklemedim ama dört senedir oynuyorum oyunu. dört seneden de fazla olabilir hatta. Ne zaman başladığımı söyleyeyim. Karakterlerimi sonra gösterecektim ama görmüş olduğunuz bir nevi.
雪原村は暖かい 灯火、雪原村 は暖かい灯火がきらめいて 落ち着く村よ。
Evet, bu cookie geldiği zaman başlamıştım oyuna. Cotton Cookie geldiği zaman ve Frost Queen Cookie vardı ben başladığımda.
お前もその胸に雪原 を描いているのか。
Kendi banner'ı vardı, düşünün yani. Şu an kendi banner'ı olmadığına göre. Bayağı uzun zaman oldu geleli sanırım. İnternetten bakıp yazarım. Karakterlerim bu şekilde. Karakterlerimi başka bir videoda da gösterebilirim aslında. Çünkü bu videoda hesabımı göstermeyeceğim. Karakter alacağız birlikte. Sırf bu videoyu yapabilmek için bunu bekledim arkadaşlar. Hemen gösteriyorum hatta size. Evet. Umarım sesim az gelmiyordur da onu ayarlarım sonra, neyse. Yeni cookie geldi gördüğünüz üzere. Ben bu cookie'yi istiyorum ama bu birimlerle alamadım. Şunun ismi neymiş? Kandele, Candelabra, Candelabra. Bununla alamadım. Maalesef bazen şanssızım bu oyunda. Mystic Floor ve Dark Cacao'nun kostümünü de alamadım mesela. Bazen şanssızım bu oyunda. Hatta şuradan anlayabilirsiniz bu durumu. Rainbow kristallerim bin yedi şu an. Bakın bin yedi tane var. Düşünün artık ne kadar çok ekstra çıktıysa bana. Neyse, şimdi asıl konumuza geçiyoruz. Evet, bu banner. Bu banner Super Epic Gacha banner'ı. Yani normalde cookie'ler epic oluyor. Normal cookie'ler epic oluyor yani. Bir de Legendary var ve Beast'ler var. Ancient'lar da var. Ancient'ları şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela Honkai Star Rail'deki Ion'lar gibi. Beast'ler onların bir altı, Legendary onun bir altı, Legendary'nin bir altı da Super Epic oluyor. Super Epic cookie'lerden bayağı iyi cookie'ler var. Meta'ya girenler. Bazen de meta'ya girip metadan sonra çıkanlar var. Mesela Stardust öyle bir cookie bence. Ya da Clotted Cream Cookie. Zamanında güçlü cookie'ler ama şu an pek kullanılmıyorlar. Shining Glitter da bir ara çok kullanılmıştı. Mesela şu an yeni gelen cookie var ya şu. İsmini okuyamıyorum. Bu, bu banner'da olduğu için ben bu banner'ın gelmesini bekledim. Özellikle de beklemedim aslında. Bu banner'ın geleceğini sonradan öğrendim. Neyse işte. Bunları biriktirdim. Magic Cookie Cutter ve kristallerim bu kadar var. Evet, bayağı var. Özellikle biriktirmekle uğraşmadım aslında. Kristaller görevlerden çok fazla geliyor zaten.
Bunlar da parayla alabildiğiniz kristaller. Yani ne kadar ediyormuş benim kristallerim? Hesaplayıp alta yazarım büyük ihtimalle. Benim matematiğim şu an yetmedi. Pahalıymış ha. Şimdi atmaya başlayalım isterseniz. Umarım yeni cookie gelir işte. İstediklerimi söyleyeyim size. Buradan bu cookie'yi istiyorum, en baştakini. Elder Fairy gelebilir. O iyi karakter. Crimson Coral da iyi. Ama şu an işte şu şey var ya, göstereyim. Kingdom Arena'da o kadar iyi değiller şu an. Bakın meta karakterler benim takımdaki karakterler şu an. Ama bunun yerine işte şunun yerine yeni cookie geldi. Onu koyabiliyorsunuz. Ya da direkt Pure Vanilla'yı da koyabilirsiniz. Marshmallow Bunny geleli de çok olmadı bu arada. Onun yerine hemen birinin gelmesi komik oldu biraz ama neyse. Evet, geri döndüm. Şimdi atmaya başlıyoruz. Sonunda yani. Eternal Sugar gelirse güzel olur. Ben çok seviyorum kendisini. Shadow Milk de gelebilir. Severiz şaklabanı. Burning Spice pek kullanmıyorum ama güzel cookie. İçinde aylık Express Supply Pass, üç yüz otuz Oneiric Shard ve bin doksan Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap nokta com nokta tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor. E, Beast'lerin hepsi gelebilir, sorun yok. Ancient'lar da gelebilir. Pure Vanilla'da bayağı ilerideyim. Onu fullleyebilirsem güzel olur. Golden Cheese gelmesin ya. Çok fazla var çünkü bende. Sürekli o geliyor bir de. Evet. Öyle işte. Hadi bakalım. İlk onluyu atıyoruz. Gözlerinin parlaması lazım. Hayır, böyle değil. Bu kötü bir şey çıktı burada. Şöyle parlayacak bakın. Göstereceğim. Ya lütfen güzel bak bana. Evet, böyle olması lazım. Böyle olunca epic ve üzeri geliyor. Bakalım ne gelmiş. Bir tane mi? Epic geldi. Sorun yok. Bu gelmiş peki. İşime yaramayan şeyler atıyor zaten, beklediğimiz bir şey. Ya. Aa, şey geldi ama. Dark Cacao. Okey. Yenir. Bruh. Pek şanslı değiliz gibi duruyor. Ama bakacağız. Oley.
Burada da bir tane var. <clears throat> Yine mi epic ya? Aa, süper epicmiş. Okey. Ama ben seni istemiyordum. Evet, kristallere geçtik. <clears throat> Kötüsün. Bir tane mi verirsin? Bari üç tane ver. Oha, hiçbir şey gelmedi. O kadar da değil yani. Süper epik parçaları gelmiş. Hey Allah'ım. Oley. Hadi artık Ancient falan ver. Beast. Aa, iki tane gelmiş. Lütfen düzgün bir şey gelsin. Yine epic geldi. <clears throat> Yeni cookie'yi at en azından. Aa, şey gelmiş. Okey, sorun yok. Glitter gelmesi sorun yok. Aa, yine glitter. Artık sal beni. Oo, bayağı iyi gidiyoruz şu an ama. Bir tane var. Ya artık yüksek bir şey at. Legendary geldi en azından. Sea Fairy'yi severim. Okey. Ama ulaşılamayacak bir şey var bana. Onlara ulaşabiliyoruz yani. Her yerden geliyorlar zaten. Yine aynısını attı. Hadi bir Beast gelsin. Yok sana Beast dedi. Daha yolumuz çok uzun bu arada. Lütfen. Evet, hadi. Lütfen. Bu videoyu Beast çıkaramayarak kapatırsam çok komik olur bu arada. Epic mi çıkacak? Belliydi. Lütfen ya. Elder Fairy'yi en azından yükselttim. Aa, parça geldi ama.
Mystic Floor parçası. Nasıl bir şey yapmam gerekiyor ki artık, yeter. Bir tane at bari. Lütfen. üç dört tane görür müyüm bir gün? Bruh. Mm-mm. Fena değil ama parça veriyor sürekli. Cadı senin ben var ya şimdi. Bu oyun batsın. Şuraya bakın ya. Bu ne Allah aşkına? Aa! <gasps> Oha! Skiplemek formülmüş arkadaşlar. Wow. Wind Archer'ın da burada olması yalnız. Teşekkürler Şaklaban. Güzel oldu bu. Şu an şansı bozduğumuzu düşünüyorum. Şansı bozmaktan kasıt yani şu an şanslı olacağız. Şanslı olmaya devam edeceğiz. Aksi değil. Lütfen aksi olmasın. Evet. yüz bine geldiğimizde çıkması yalnız. Oo. Hadi bir beast daha gelsin. Epic gibi duruyor ama. Oo yok hayır. Ha yok. Süper epic mi? Bilemedim. <gasps> Oha! Yay! Oley oley oley. En sevdiğim cookie geldi ve yanında sevgilisi geldi. İşte bu mükemmel bir pull. Süper oldu bu, gerçekten çok sevindim şu an. Yalnız ard arda beast gelmesi bu bir işaret bence. Ay çok sevindim şu an. Devam edelim. Abartmayalım ki daha fazla gelsin. Çok sevinirsek bozulur. Evet bozulmuş. Olsun olsun. Nazarı çıkıyor. Bir tane daha beast. Yeni cookie'yi de atar mısın lütfen? İki tane geldi. Ya seni istemiyordum ama... Oha şu an üç tane ard arda geldi. Wow. Ve şey geldi, Legendary. Bu pull bayağı iyi yalnız. Olsun yenir. Devam.
Oha. E herhalde. E zaten. Bir tane varmış. Aa, neymiş bu? İlk pull bir de. Epic gelmiş. Hangi cookie ki bu? Ha, cream sodaymış. Merhaba cream soda. Cream. Yok burada. Burada var ama. Üç tane. Aa, var cidden. Üç tane mi peki? Bir tane. Sabırla bekliyorum. <gasps> Oha, Mystic Floor. E zaten. Şu an çok şanslı gidiyorum bu arada aslında. Ama yeni cookie gelmiyor. Parçası gelmiş. Yanındaki şu an parçası, evet. Frost Queen de gelmiş. Bu pull da güzel. E zaten. Burada yok hiçbir şey. Var ama yok. Yalnız şeyin olması burada. Şaklabanın olması. Skipleyiverdim. Aa, şey geldi. Coral. Süper. Burada da yok. Yine Coral parçası gelmiş. Evet, Beast atar mısın? Ya da Legendary. Bir tane var. İkinci galiba. İkinci olduğu için tek tek gidelim. İkinci değilmiş. Dokuzuncu mu o zaman? Skipledim, dayanamadım. Hiçbir şey çıkmamış ki zaten. Ay. Evet, devam ediyoruz. Evet. Hadi. Üç tane. Aa, iki tane. E zaten.
Parçalarda da bunu göstermesi sıkıntı yalnız zaman. Parça çıkınca da bunu gösteriyor. Bakın bu parça mesela. Aa, bu cookie'yi de severim. Şu an ismi aklıma gelmedi ama Meta'dır kendisi. Evet, devam edelim. Burada da var, hissettim ben. Ama yeni cookie gelir mi? Yokmuş. Yeni cookie gelir mi artık lütfen? Bu gidişle hiç çıkaramayacağım gibi. Skipliyoruz. Skipleme taktiği. Güzel bir pull. Ama parçalar gelmiş. Birkaç tane daha skipleyelim. Pure Vanilla geldi. Evet, açılıyor şu an şansımız bence. Şimdi tek tek atıyoruz. Ve çok az kaldı bu arada ama neyse. Bra. Peki. Hadi ha gayret. İnanıyorum. İnandım sana. Lütfen. Aa, eskiden sevdiğim karakter geldi. Ve Mystic Floor ve Pure Vanilla. Peki. Aa, <gasps> oha. E zaten. Sevgilisi de gelmezse olmazdı. Sevgilisinin sözü geçince hemen gelmek istedi bence. E zaten. Buralarda bir şey yok diye düşünüyorum. Çünkü Ancient çıkardığımızı hissetti galiba. Aa, varmış. Bir tane daha Ancient. Yeni cookie'yi de atar mısın ya? Çok fazla söyledim ama. Bu gidişle gelmeyecek. Evet. Yeni cookie'nin parçası geldi. Peki. Olamaz. Çok az kaldı. Seni illa gelebilirsin dediğim için bu kadar gelmen Elder. Evet, bitti. Evet, bu banner'ı seçtim ben. Normalde seçebiliyorsunuz bunu. Şaklaban ve Pure Vanilla var. Bunlar var. Bu ikili sevgili var ve bunlar var. Ben bunu seçtim tabii ki de. Tek tek atacağız maalesef.
Pek bir şey geleceğini sanmıyorum ama. Ha, burada şey var bu arada. üç yüz olunca seçebiliyorsunuz. Bakın. Buradan seçiyorsunuz. Eternal Sugar veya Hollyberry. <clears throat> Gelmeyecek biliyorum. Anca üç yüzde gelir. En azından bu banner'dan Eternal Sugar çıkardım. Yeni cookie gelmedi ya. Ona üzüldüm gerçekten. O kadar pull attım ve gelmedin. Yazıklar olsun sana. Şimdi bir şey yapacağım ama beni yargılamayın lütfen. Nerede? Burada. Lütfen beni yargılamayın. bin sekiz yüz olmuş. Kim bu? Bu bende var, biliyorum. Aa, yokmuş. İyi, güzel. üç yüz, bin iki yüz gerekiyor. Yok galiba, evet yokmuş. Neyse artık o zaman. Burada zaten ihtiyacım olan bir şey yok diye düşünüyorum. Yok gibi, evet. Bunlar epic cookie'ler zaten. Karakteri çıkardığım için öneriler sunacak şimdi. Bir sürü. İstemiyorum. Tamam. Evet bakın, Şaklaban ve Eternal Sugar'ın yani kraliçemin yükseltmesi gelmiş.
私と一緒にいつまでも幸せに暮らしましょう。
E zaten. Canım bebeğim benim. Promotluyoruz şimdi. Bayağı yükseldi yalnız gücü. Mükemmelsin.
パラダイス に新し い風が 吹きそうね。
Normal formunu bilmeyen varsa bu arada bu kostümlü hali, bu normal hali. Gördüğünüz gibi. Bence kostümü çok güzel, çok sevdim. O yüzden aldım yani. Tabii para vermedim ama. Ve Şaklaban Shadow Mic.
俺と 討論がしたい？途中で 逃げるのはなしだよ。
O da bayağı güçleniyor.
はあ、いつも爽快で美しい俺の魔法。
Tatlış. Bunun normal görünüşü de böyle. Şu an yükselttiğimiz için göz oldu şurasında. Normalde yoktu. Böyle oluyor bakın. Normal hali böyle. İki tane olunca böyle oluyor. Dört olunca böyle. Son olunca böyle oluyor. Hoş, bayağı güzel. Bunun tacı da böyle oluyor bakın. Sonuncu süper bence. Harika. Zaten böyle melek temalarına bayılıyorum.
Diğer karakterlerimiz burada.
与えられた責務を果たすのみ。少しの油断も許されない。
Şu an kendilerini kullanmıyor olsam da
は弱くなってなどい ない。口にした瞬間、しびれるぞ。
sevindim bunların çıkmasına.
歌が私に自信を、新しい私を見てもらえて嬉しい。雪原村は暖かいね。
İlk cookie'lerimden biri. Fullledim sonunda.
あの姿を見たら、なんてエターナル シュガークッ キー様の命令に大丈夫。
Bu da Fanboy Cookie. Şeye girelim bari, dur. Shadow Mixus, Eternal Sugar canım dur. Yenilenmiş olması gerekiyordu, evet. Bakın işte şu kostümü alamadım. Banner'ı gitti. Şu Dark Cacao'nun kostümü var ya şurada. En öndeki cookie. Onu alamadım. Ama şeyi istiyordum ben zaten. Mystic Floor'u. Onu da alamadım. Göstereyim hatta, durun.
どうして戦うのかと思っているのだろう。
Ay. Bu güzelliği alamadım gerçekten. Çok üzücü. Ve bayağı attım yani. Scam banner.
今は 分かっている。
Bununki de böyle.
私に大切 なものが 何かを。
Bu var bende zaten ama böyleydi bununki. Bunlar neymiş? Aa, iki kere daha atabiliyoruz. Oley. Atalım bari. Peki. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Benim bu oyunda guild'im var. Yani klan mı deniyor Türkçesinde? Şu an çok pek gelişmemiş olabilir ama seviyesi yüksek. Ve hep tek başıma yürütmeye çalıştım bir dönem boyunca. Ama son aylarda birkaç kişi gelip oyunu bıraktığı için onları çıkardım. Şu an ben ve bir kişi var, Ada var. Eğer Hollyberry serverındaysanız Alephins Guild'ime katılabilirsiniz. Sahibi benim tabii ki. E zaten. Biz bakın tek başımıza bile buraya kadar, hatta ben tek başıma bile tek oynayışta buraya kadar getirdim. Daha fazla kişi olursa büyük ihtimalle daha çok yukarıya çıkarız. Hollyberry'de olmanız önemli tabii ki. Diğer serverlardaysanız eğer katılamazsınız maalesef. Evet, bu kadardı. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle karakterlerimi gösterip dünyamı
あ なた前に出会った人に似てる。
適当な奴らだ。
tasarlamayı düşünüyorum.
イーストイースト 大陸とは全然違 う場所ですね。
Şu an bayağı dağınık. Bir ara yapmıştım ama sonra dağıldı. Pembe mor temalı bir şey yapmayı düşünüyorum.
冒 険 が私たちを待っているわ。
Eternal Sugar gibi mesela.
何もしなければ不幸になることもないのよ。
Böyle.
あれもこれもみんなコレクションに追加したいわ。
Gökkuşağı falan. Sevdiğim temalar. Öyle düzenlemeyi düşünüyorum. Belki onu da video olarak atarım. Eğer bu oyunu daha fazla kanalda görmek istiyorsanız videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın derim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.